Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Allahu Teala bu ayette dünya nizamını sağlayan üç esası emrediyor. Buna karşılık üç çirkin davranışı da yasaklıyor. Emrettiği esaslar adalet, ihsan ve akraba yardımdır. Yasakladıkları ise fuhuş, münker ve zulümdür. Adalet demek, her şeyi tam olarak yerine getirmek, herkesin hakkını vermek ve ölçülü davranmak demektir. İhsan, iyilik etmek, hayır yapmak, bağışta bulunmak ve emredilen şeyi gerektiği gibi yerine getirmek demektir. İbadette ihsan ise Allah'a görür gibi ibadet etmektir. Akraba yardım, uzak ve yakın akrabaya iyilik etmek, ihtiyaçlarını karşılamak ve onlara karşı iyi davranmak demektir. Fahşa anlamı, yalan, iftira ve zina gibi söz veya fiille işlenen günah ve çirkinliklerdir. Münker, şeriat ve aklı selimin beğenmeyip fena kabul ettiği iş ve davranış demektir. Bagi demek insanlara karşı üstünlük iddia edip onları zulüm ve baskı altında yaşatmak demektir. İşte Allahu Teala bu üç kötü şeyi de yasaklamıştır.